15 Mayıs 2020 Fen Bilimleri LGS Soru Çözümleri. <clears throat> Birinci soru. Dünyanın eksen eğikliğinden ve güneş etrafındaki dolanma hareketinden dolayı mevsimler oluşur. Mevsimler oluşurken gece gündüz süreleri de tabii ki farklılık gösterir. Ayrıca 21 Haziran tarihinde dünya üzerinde herhangi bir noktada kuzeye doğru gidildikçe de <clears throat> gündüz süresi uzar. Buradaki verilen bilgilerden yola çıkarak 3 tane grafiğimiz var. Bu grafiğe göre hangi ifadeler doğru deniliyor? İkinci ifadeye bakalım. X ve Z ülkeleri ekvatora olan uzaklıkları eşittir. X ve Z ülkelerini karşılaştırdığımızda birinin kuzeyde birinin güneyde olması lazım. Buradan yola çıkarak biri gündüz uzunken gece kısa, birbirinin tersi zıttı özellikler taşımak zorundalar. Örneğin <clears throat> Haziran ayında gündüz uzun, X'te, Haziran ayında 21 Haziran'da gündüzler kısa. Bu cümle <clears throat> X ve Z ülkeleri ekvatora olan uzaklıkları eşittir. Yani birbirinin simetresi gibidir diyor. Doğru. X ve Y ülkeleri aynı anda aynı mevsimi yaşayabilirler. Yine gece ve gündüz sürelerini bir karşılaştıralım. <clears throat> 21 Haziran'da gündüz uzun, 21 Haziran'da günler uzun. Yine 21 Aralık'ta kış mevsimi yaşanıyor X bölgesinde. Geceler uzun. 21 Aralık'ta yine gündüze göre gece daha uzun. Buradan yola çıkarak 2 ve 3 numaralı ifadeler doğrudur diyoruz. Cevabımız Bursa. İkinci soru uzun bir soru. Bir öğrenci sınıfta mevsimler konusunu işledikten sonra bir oyun tasarlıyor. İki çarkı şekildeki gibi oluşturan öğrenci iç ve dış çarkları istenilen yönde hareket ettirmek için sabit olan bu görselle belirtilen kısma bir denk gelen tarih ve yarım küreye bakarak o anda yaşamaya başlayacağı mevsimi söyleyecektir diyor. Burada bir örnek verilmiş. Örnekten yola çıkılarak da birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü oyunları değerlendirip hangi oyunlarda yaşanacak mevsim doğru söylenmiştir deniyor. 2 numaralı oyuna bir bakalım. Saat yönünün tersi 6. Saat yönünün tersi 6 birim. Saat yönü tersinden sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6. 21 Haziran diyor. Kuzey yarımküre diyor. Ne olması lazım? Yaz. Bu doğru. Üçüncü oyun saat yönü 7. Bunu da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 21 Mart diyor. İlkbahar diyor. Bu da doğru. 2 ve 3 numaralı oyunlara doğru diyoruz. Ve 3. soruya geçiyoruz.
Bir haber kanalında yayınlanan 5 günlük hava tahmin tablosunu inceleyen Kemal her gün aynı saatte gökyüzünü gözlemlemiş ve balkona astığı termometrenin gösterdiği değeri de dikkate alarak bir tablo oluşturmuş. Haber kanalının tablosu, Kemal'in hava gözlem tablosu. Haber kanalının tablosunda rüzgar şiddeti var. Yalnız Kemal'in hava gözlem tablosunda rüzgar şiddeti yok. Sadece o günün sıcaklığı var. Pazartesiden cumaya kadar. Bu haber kanalının hava tahmin tablosu ile Kemal'in oluşturduğu gözlem tablosu ile ilgili bilgilerden hangisi söylenemez deniyor. <clears throat> Kemal rüzgarın şiddeti ile ilgili ölçüm kullanmadığı için tablosundaki bu bölümü boş bırakmıştır. Evet, bu bölüm boş. Tablodaki günler gökyüzü gözlemi olarak karşılaştırıldığında 4 günde benzerlik var. Burada da bir benzerlik var. Bulutlu, yağmurlu, güneşli ve yağmurlu. Ancak C bölümüne geldiğimizde, C şıkkına geldiğimizde hava durumu ile ilgili tahminler tüm günlerde değişkenlik göstermiştir. Tüm günlerde büyük bir değişkenlik göstermemiş. 3 aşağı 5 yukarı uyuşuyor. Üçüncü sorumuzu cevabı C diyoruz ve dördüncü soruya geçiyoruz. Dördüncü soruda yine iklim ve hava olaylarını ayırt etmemiz gereken bir örnek. Hızlıca şurayı okumadan iklimi üçgen ile hava olaylarını da daire ile gösterin deniyor. Daha fazla kafa karıştırmamak için cümleleri okuyup iklimle ilgili örneklerin karşısına üçgen koyduğumuzda zaten kalanlar da bize hava olaylarını verecektir. Diyarbakır kış aylarında yaz aylarına göre daha fazla yağış düşmektedir. Üçgen koyduk. Niye? İklimle ilgili. Gaziantep yaz mevsimi sıcaklık ortalaması 27 santigrat derecenin üstündedir. Üçgen işareti yerleştirdik. Antalya'da kış ayları ılık ve yağışlı geçer. Üçgen işareti koyduk. 1, 2, 3 tane üçgenimiz var. Bunları şıklara yerleştirdiğimizde Bursa şıkkını doğru olarak görebiliyoruz. Beşinci soru. Bir hücrenin içindeki bazı yapılar sembollerle ifade edilmiş. Bu özellikler de tabloda verilmiş. Üçgen, kare, daire ve bir şeklimiz daha var. Burada istenen en küçüğü en merkeze oturtacaksınız. En küçük birim ben karşılarına yazdım. Hücrenin yönetici molekülü DNA. Yönetici molekülün en küçük yapı birimi nükleotit. Canlıların sahip olduğu her karakterin aktarılmasını sağlayan birim gen. Yönetici molekül ile protein kılıfının oluşturduğu kısımda kromozom. Bunların tariflerin karşısına sıralarsanız en merkezde nükleotit bulunacak. Yani daire şekli. Daire şekli de nokta atışı B şıkkında var. Çok da araştırmaya gerek yok. 5 Bursa.
6'ya geldiğimizde yine bir DNA eşlemesi ile ilgili bir soru. Grafikte adenin, guanin, sitozin, timin, şeker, fosfat yapılarının sayıları verilmiş. Buna göre deniyor. Aşağı verilen ifadelerden kaç tanesi doğru? Burada ortaya çıkan grafikte verilen sayıları karşılaştırıp bazınız şu olmalı. Atıyorum 9 tane guanin varsa karşısına da 9 tane sitozin gelmeli. Diğer bölümler artabilir. 10 tane timin varsa karşısına 10 tane adenin gelmeli. Bunun arta kalanı yani 18 tanesi fazla kenarda durabilir. Bu sıkıntı yaratmaz. Ama baz alacağımız esas yapı fosfat ve şeker. Yani ortalıkta 30 tane fosfat varsa 30 tane de şeker olmalı ve buna karşı da bazıları karşılıklı yerleştirmeliyiz. Bütün bu söylenenlerden yola çıkarak sadece <clears throat> birinci zincirin karşısına uygun nükleotitler geldiğinde sitoplazmada kalan adenin baz sayısı sitozin baz sayısının 2,5 katı olur. 6. sorunun cevabı Adana diyoruz. Diğer bölümleri geçiyoruz. Bezelyeler, sarı tohum ve yeşil tohum söz konusu. Sarı baskın, yeşil çekinik. 1, 2, 3, 4 tane kısım var. Bizden 1'in, 2'nin, 3'ün ve 4'ün genotip ve fenotiplerinin ne olduğu isteniyor. Ben buraya peşin peşin yazdım. 2'nin fenotipi, 3'ün fenotipi ve 4'ün fenotipi burada verilen önergelere göre. Buradan yola çıkarak 3'ünü yakaladığınız için C şıkkı karşılık geliyor. Burada verilen alt bilgilere göre siz fenotip, genotipleri yazarsanız zaten fenotiplerle de uyuşuyor. 7 Ceyhan diyoruz. 8. soru. Bir öğretmen çaprazlama konusunu sınıfta anlattıktan sonra aşağıdaki şekil gibi bir benzetme yapıyor. Renkler çıkmadığı için üzerine yazdım. Pembe ile pembe eşleştirdiğinde pembe bir renk elde ediliyor. Pembe ile moru eşleştirdiğinde yine pembe, mor artı moru eşleştirdiğinde de direkt mor ortaya çıkıyor. Yanlış olan ifadeyi arayacağız. Mor ve moru eklediğinizde mor ortaya çıkması lazım ama D şıkkında diyor ki ikinci kutucukta oluşan karışım genotipte pembe karakteri taşıyan canlıyı ifade eder. İki tane moru siz bir araya getirdiğinizde ne demiştik şurada? Mor bir karakter ortaya çıkacak. İki mordan bir pembe ortaya çıkmaz. O yüzden yanlışımız Denizli. Dokuzuncu soru bezelye bitkisinde çiçek rengi ile ilgili böyle bir çaprazlama yapılıyor. F1 dölü ve F2 dölü var. Yapılan bu çalışma ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Mor çiçek rengi beyaz çiçek rengi genine baskındır. Evet, baskın. Şu ilk çaprazlamada görüyorsunuz. 2. İlk çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerin genotipinde çekinik gen bulunur. Evet, burada çekinik gen olmalı ki şurada bir tane Beyaz renkli bezelye çiçeği ortaya çıkabilsin. C'de ise ikinci çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerin genotiplerinin saf olma ihtimali ile beyaz olma ihtimali, melez olma ihtimalleri birbirine eşittir. Bu da doğru ama en sonda söylenen ikinci çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerin genotipinde çekinik gen bulunma ihtimali %25'tir. Bu kesin bir sonuç vermez bize. 9 Denizli. 10. soru Himalaya tavşanları ile ilgili. Yapılan araştırmada deneyin aşamaları şöyle. Bir Himalaya tavşanının sırt bölgesindeki tüyler tıraş ediliyor. Ardından bu kısma beyaz buz yastığı konuluyor. Buz yastığı konulan bölgede de yeni çıkan kılların siyah renkte olduğu görünüyor. Ve cümlenin devamı, yapılan etkinin devamı yarım bırakılmış. Bu deneyin aşamaları dikkat edildiğinde boş bırakılan bölümler için hangisi gelsin? Tabii ki sırt bölgesi siyah kıl olan tavşanın normal üremesi sağlanarak oluşan yavruların normal Himalaya tavşanlarının benzediğini bir görmeliyiz. Bu okey. Aynı Himalaya tavşanının sırt bölgesinden çıkan siyah kıllar tıraş edilip tavşan doğal ortamına bırakıldığında yine sırt bölgesinde de beyaz kılların çıktığını görmeliyiz ki bu deneyin bir modifikasyon olduğu sağlanabilsin. Cevabımız Ceyhan. 11. Yağmur yağdığında şeffaflaşıp transparan hale gelen halk arasında kristal çiçek ya da cam çiçek olarak bilinen iskelet çiçeklerinin çok güzel, eşsiz bir görüntüsü vardır. Yaşam alanları Çin, Japonya ve ABD olan bu çiçek kısmen nemli bölgelerde yetişir. Boyu 40 santim ile 1 metre arasında değişir. Çiçeğin görüntüsünün değişmesinin sebebi ise taç yapraklarındaki renk pigmentleridir. Bu renk pigmentlerinin suyla ya da yağmurla temas ettiğinde renksiz ve şeffaf bir hale gelmesi, çiçek tekrar kuruduğunda ise pigmentler eski halini alır. Verilen bu örnek hangisi ya da hangileri iskelet çiçeği örneğiyle benzerlik taşır? Arı sütü ile beslenen larvaların kraliçe, burada bir beslenme söz konusu. Yani dış ortam, rüzgar, su, güneşle etkili değil. Sirke sineklerin sıcaklık değişimine bağlı kanat şekillerinin değişmesi. Burada da yine sadece sıcaklık etkili ama flamingo kuşların uçarken boyunlarını öne, bacaklarını da arkaya doğru uzatması rüzgarın, havanın ve atmosferin etkisinden faydalanmak için yapılan bir uyumdur. Normal zamanlarda bu şekilde hareket etmezler. Cevabımız Adana diyoruz. Ve 12. soruya geçiyoruz. 12. soruda bir tablo verilmiş. Kimyasal tepkime ile ilgili bir tablo.
Bu tablo ile ilgili verilenlerden hangisi yanlış? Kimyasal tepkime 18. Dakikanın sonunda sona ermiştir deniyor ki burada 18. dakikanın sonunda sona erdiği ile ilgili kesin bir bilgimiz henüz yok. Kimyasal tepkime tamamlandıktan sonra kapta bulunan maddeler B ve D'dir. Kimyasal tepkime tamamlandığında B ve D ise B ve D'nin toplamı 30, A ve C'nin toplamı 10. Bu şekilde giderse ve hepsini kontrol edersek burada bir dengesizlik var. O yüzden kimyasal tepkime tamamlandıktan sonra kapta bulunan tepkime bittiğinde kapta bulunan iki madde B ve D değildir. 30 ve 10 gibi arada uçuk bir sayı var. Tepkime sonunda oluşan maddelerin toplam kütleleri ile tepkimenin başlangıçtaki maddelerin toplam kütleleri aynıdır. Bu grafiğe bakarak bu sonucu da söyleyemeyiz. Cevabımız Denizli. Yine bir klonlama sorusu. A, B, C ve D koyunları var. <clears throat> Şekilde de gördüğünüz gibi B koyunun yumurta hücresi, A koyunun kromozom vücut hücrelerinden alınmış bir kromozom, C koyunu taşıyıcı koyun, D koyunda yavru canlı. Mustafa, Ata ve Kemal'in söylemleri var bu olayla ilgili. Hangi sadece iki tanesi doğru diyor öğrencilerin söylediklerinin. Mustafa ve Ata'nın tabii ki söyledikleri doğru. Cevabımız Bursa. Katı basıncı bir cismin ağırlığı ile doğru orantılı iken yüzey alanı ile ters orantılıdır. Yani bir cismin ağırlığı ile yüzey alanının birim yüzeye etki eden dik kuvvetin çarpımıdır. Şuradaki grafik bize basıncı ve yüzey alanını vermiş. Buradaki sayıları kullanarak X'in, Y'nin, Z'nin, T'nin ve S'nin kuvvetlerini yani ağırlıklarını bulabilirsiniz. Ağırlıklarını bulduktan sonra da şuradaki şekillerde bu ağırlıkların toplamını yazdığınızda 25, 15, 12 ve 26 gibi sayılar, değerler çıkıyor. En yüksek basıncı tabii ki birinci durum oluşturuyor. Arkasından ikinci durum, onun arkasından dördüncü durum ve en az basıncı 15'lik bir, çünkü bunun yüzey alanı çok geniş. 14. soruda da şu basamakları takip ederseniz doğru sonuca size ulaştırıyor. 14 Adana. 15'te değeri başka değişkenlerce belirlenen dış faktörlerden etkilenerek değer alan değişkenlerine bağımlı değişken, değeri değiştirilmeyen değişkenleri de kontrol eden değişken denir. Deneyde etkisi kontrol eden değişkenlere de bağımsız değişken denir. Bu bağımlı bağımsız değişkenlerle ilgili daha önce mutlaka pek çok soru çözmüşsünüzdür.
Birinci öğrencinin yaptığı iş sıvının cinsi ile ilgili bir karşılaştırma. Sıvı cinsinin basınca ne kadar etkili olduğu. O zaman kabımız aynı olacak. Kabın içerisindeki sıvı seviyesi de aynı olacak. Ama birinde A sıvısı, birinde B sıvısı. Bakalım. Şurada bir kabımız var. Şurada ikinci kabımız. Yani birinci öğrencinin yaptığı deneyi sonuçlandırmak için kaplar aynı, seviyeler aynı. Birinde X sıvısı, birinde de Y sıvısı var. Bunu bir tamam dedik birinci öğrenci için. İkinci öğrenci ne yapmak istiyor? Sıvı derinliği ile ilgili sıvı basıncının nasıl etkilendiğini görmek istiyor. Burada da yine aynı kaplar, ya aynı kaplar dediğim L ve R kapları, kesitleri aynı kapların. Z sıvısı, Z sıvısı aynı sıvı var. Ama derinlik dediği için 3 birimlik ve 4 birimlik bölümleri tercih ediyor. Cevabımız Bursa 15. soru için. 16. Yoğunluğu fazla olan gazlar yeryüzüne daha yakın oldukları için açık hava basıncının değeri yüzeye yakın yerlerde daha büyük olur. Buna göre yükseklere çıkıldıkça yoğunluk azalacağı için açık hava basıncının değeri de azalır. Burada bize açık hava basıncının değil de barometredeki civa yüksekliği soruluyor. Yükseklere çıkıldıkça da bu civa seviyesinin yüksek durumu sürekli değişir. 16. soru için cevabımız Denizli diyoruz. Şuradaki verilen önergelere göre. 17. soruya geçiyoruz. 17. soru periyodik cetvelle ilgili bir soru. Periyot ve grupla ilgili. <clears throat> Periyodun ve grubun ne olduğunu biliyorsanız bu sorunun içinden çıkabilirsiniz. Y ile K, M ile R aynı gruptadır diyor. Bakalım Y, K ne demişti? M, R aynı grupta. Aynı periyotta olanları vermiş. Yine onlar için de doğru. Atom numarası en küçük olan Y. Şurada olduğuna göre bir atom numarasına sahip. En altta olduğu için de M en büyük atom numarasına sahip. P elementi bulunduğu periyotta tek olandır. Evet. Şurada tek başına onun başka bir elementi yok. 17. soruya da Ceyhan diyoruz. 1-2 örneği doğruladıktan sonra 18. soruya geçiyoruz. 18. soru yine periyodik cetvelle ilgili ama metal, ametal ve yarı metallerden bahsetmiş. Onların periyodik cetveldeki yerini belirtmiş. Metalin, ametalin ve yarı metalin özelliklerini biliyorsanız bu grafikte ve burada verilenlere göre B şıkkını bulmanız gayet doğal. Teker teker tüm özellikleri yerleştirdiğinizde B şıkkı sizi doğru sonuca götürüyor.
19. soru fiziksel ve kimyasal değişimle ilgili. Maddenin iç yapısında meydana gelen değişimlere kimyasal değişim, maddenin dışında sadece dış görüntüsünde meydana gelen değişimler ise fiziksel değişim deniyor. Yalnız iki tane değişim şekli verilmiş, altına ne olduğu yazılmamış. Bunu sizin belirlemeniz gerekiyor. Birinci şekil kimyasal değişim, ikinci verilen şekilde fiziksel değişim. Buradan yola çıkarak kimin kimyasal, kimin de <clears throat> fiziksel değişim yaşadığını bilirseniz şuradaki cümleleri tasnif edebilirsiniz. Hepsini teker teker okuduğunuzda toplamda 3 tane kimyasal değişim var. Geri kalan hepsi 9 tanesi de fiziksel değişim. O yüzden bir Adana diyoruz ve son soruya geçiyoruz. Son soru kimyasal tepkime ile ilgili. Suyun oluşumu verilmiş. Hidrojen molekülleri, oksijen molekülleri tepkimeye girenler bölümünde ve elde edilen su molekülü. Bu modele göre, yukarıdaki şekle göre kaç tanesi doğrudur deniliyor. 1, 2, 3, 4 tane ifade verilmiş. Toplam kütle korunmuştur. Evet. Atom sayıları ve atom cinsleri değişmemiştir. Evet. Hidrojen ve oksijen molekülleri atomlar arası bağlar kırılmış. Hidrojen atomları oksijen atomlarına bağlanarak yeni bir madde oluşmuştur. Evet, şu aradaki bağlar kırılmış ve tekrardan hidrojen ve oksijen arasında yeni bir bağlantı oluşmuş. Hidrojen molekülleri oksijen molekülleri ile kimyasal tepkimeye girer iken su molekülleri tepkime sonucu oluşmuştur. Evet, girenler bunlar. Tepkime sonucu oluşan da su molekülü. 20 Adana diyoruz ve soru çözümlerimiz.